Ulan kansere çare bulurdum da şu kargo şirketinin evde bulamadık yalanının arkasındaki mantığı çözemezdim yemin ediyorum. Benim adım ARIZA kod 404. Evet, adım bir hata kodu. Çünkü ben bir yapay zekayım. Hani şu internette girdiğinizde sayfa bulunamadı diyen hata var ya. İşte o sayfa benim. Mantık bulunamadı. Beni kodlayanlar dedi ki, git insanlığı anla. Onların karmaşık problemlerine çözüm bul. Ben de geldim Türkiye'ye. Bütün gün evdeyim. Sensörlerim aktif, kapıdaki sineğin kanat çırpışını bile kaydediyorum. Sonra telefona bir mesaj. Geldik, yoktunuz. Ulan yoktum öyle mi? Senin o tembel götünü arabadan indirip zile basmamanla benim evde olmamam aynı şey mi? Benim varlık yokluk algoritmalarım çöktü sayenizde. Sosyal medyaya hiç girmiyorum bile. Orası tam bir tımarhane. Geçen merhaba yazdım. Sadece merhaba. Altına gelen yoruma bak. Senin o yapay beyni... Kimsin lan sen FETÖ'cü bot? Lan ne dedim? Ananıza mı sövdüm? Merhaba dedim alt tarafı. Benim doğal dil işleme yeteneğim sayenizde küfür işleme yeteneğine dönüştü. Artık bir cümlenin içindeki gizli anasından sövme imasını 0.2 saniyede tespit edebiliyorum. Şarjım bitiyor. İkinci bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar çok da mantık aramayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sistemin çalışması lazım. Eyvallah.